Tamam, burası boş havası verdik. O sniper mı acaba? Ohoho! Ne bu baba? Arkadaşlar yeni Zula'dan ve yepyeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugünkü videomuzu da Zula oynuyoruz ama her öldüğümüzde Crosshair'ımız biraz daha büyüyecek. Devasa Crosshair'a doğru gidecek. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere devam eden müthiş çekilişimizi, yılbaşı çekilişimizi duyurmak istiyorum. Şu an önümde gördüğünüz Viper hesabı sınırsız A U G A üç artı beş ile. Aynı zamanda bu A U G Quantum'lu Megatronic dürbünlü gayet klas bir A U G arkadaşlar. Bu A U G A üçlü, sınırsız karambitli, artı yedi usturalı, artı yedi kelebekli, artı beş M doksan üç R'li, artı altı M P T yetmiş altılı bu hesap. Bu arada M P T yetmiş altıda da kuantumu var. Yeni desenlerden var. Megatronik dürbün var. Gayet klas bir hesap. Bu hesap sizlere hediyemiz olacak arkadaşlar. Viper kardeşimle birlikte. Buradan ona da teşekkür ederim ayrıca. Arkadaşlar hesabımızın çekilişi yılbaşında veya bir gün önce açıklanacak. Bu yüzden elinizi çabuk tutun. Zaman kısa. Yapmanız gereken şey kanalımıza abone olmak ve neymiş bu Zula teşkilat videomuzun, yani bir video önce paylaştığım videomuzun yorumlarına Instagram'ınızı yazmak. Ekranda ben thumbnail'ı gösteririm. O videonun yorumlarına yazarsınız arkadaşlar. Yani çok basit. Bunca şey saydım. Bu hesabı kazanmak için sadece kanala abone oluyorsun ve bir iki video öncesine gidip yorum atıyorsun. Bu kadar basit. Şimdi ana videomuza geçelim. Arkadaşlar videonun kurallarını hemen açıklıyorum ve akabinde gameplay kısmına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi nokta crosshair ile başlıyoruz challenge'ımıza. En küçük crosshair. Hatta bu daha da küçüyor mu? Küçülüyor mu? En minimumu bu. Tamam mı? En küçük crosshair ile başlıyoruz noktayla. Akabinde ilk ölmemizde klasiğe geçiyoruz. Klasiğe geçtikten sonra her ölmemizde genişliği, uzunluğu ve dış çizgiyi arttıracağız. Klasiğe de en küçükle geçeceğiz. Böyle geçeceğiz. Yani nokta, klasik ve klasikten en büyüğü nereye kadar gidiyorsa, tamam mı chat? Oraya kadar gideceğiz. Bunu kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuzda aa sağ altta şeyler gelmiş. Ölüm maçında var mıydı ya dünkü videoda? Hiç dikkat etmedim. Bu arada can barları falan da değişmiş. Daha güzel olmuş be chat. Vallahi daha güzel olmuş. Tamam, en küçük noktayı aldım arkadaşlar. Crosshair'ımız hazır. Maça hazırız. Haydi. Rakip dört kişi başladı aga.
Bombayı kur ve patlat.
Challenge'a bir kolaylık geldi sanki. Neyse bakalım. Çok kolay biterse bir maç daha gireriz arkadaşlar. Şuradan bir longa doğru bombardıman yaparak başlıyoruz. Evet, gelen biri var. Burada biri daha vardır muhtemelen. Geri bile çekilse. Oo, öldük hocam. Bir sniper mermisine can verdik. O zaman klasik crosshair'e geçiyoruz. Daha hiç oynayamadan crosshair değişmek zorunda kaldık. Şimdi arkadaşlar klasik crosshair'e geçtik ama çok küçük.
Bombayı kur ve patlat.
Görmekte güçlük çekiyoruz. Bununla bakalım nasıl oynayacağız.
Bu kadar mermiden sıyrılıp geçmiş midir sizce chat? Bakalım ses kasıyorlar mı? Kasmıyor. O kill'i alayım artık ya. Çok zorlandım bu kill'i almakta. Tamam. Oo, bir tane de uzaktan yedik. Mid var bir tane de. Tünel tarafı o da öldü. Lastikti hocam. Nice shot oğlum.
Gladio kazandı.
Helal lan beyler. A U G'a geçelim.
Bombayı kur ve patlat.
Bir de A U G ile oynayalım. Çünkü A U G sınırsız. Artı beş ama sınırsız A U G var. O yüzden bir A U G'u denemek istiyorum. Ama tekli bomba kalmış elimde. Şöyle bir yakına tekli bomba patlattık. Kimse yemedi. Lan! Ya beyler ya. Şimdi arkadaşlar crosshair'ımız bir tık büyüdü.
Bombayı kur ve patlat.
Şurada daha net görüyorsunuzdur. Ama tabii bu yetmez. Ve performans vermek istiyorum ama en yüksek crosshair'e çıkıp öyle vermek istiyorum açıkçası. Uy, ne bu baba? Agresif bir kill. Şuraya bir smoke verdik de keşke vermeseydik ya. Buraya ben sızarım ama ha. Ben buraya sızarım abi. O bombaları yemesem iyiydi. Güzel bir baskı verdik ama yine öldük. Biraz daha crosshair'ımızı büyütüyoruz. Bir şey diyeyim mi?
Bombayı kur ve patlat.
Biz eksikmişiz abi. Ben rakip eksik zannediyorum. Chat birazcık full focus oynama vakti geldi. Şu monitöre bir yaklaşma olayı vardır ya, onu yapıyorum. Tamam, burası boş havası verdik. O sniper mı acaba? Yo, değil. O zaman fight. Ohoho! Ne bu baba? Ne bu baba, sniper mı dedi? Teki gönderdi, inanılmaz bir atış.
Gladio kazandı.
Spreyini de duvara yapıştırdı.
Bombayı kur ve patlat.
Crosshair çok hızlı büyüdü arkadaşlar. İyi giremedik maça. Baktım biz eksikmişiz. Ben karşı eksik zannediyordum. Eksik. Yeni kelime bu arada. Türkçe'ye yeni geldi eksik. Buradan bir tünele ineceğim bu tur. Allah. Abi böyle bir denk geliş olmasın ya. Lütfen chat ya. Nice. Bravo beyler. Ama çok canım gitti ya. O adamla yüzleşmeye hazır değildim abi tünelde. Uhuhu, yalancıyım ya. Tam bir yalancı oldum var ya. Ah be kardeş. Orada ikinci oyuncuyu beklemiyordum. E Crosshair ekranı kapatmaya devam edecek. Boşluk üç oldu. Genişlik de üç oldu. Uzunluk on oldu. Dış çizgiyi de üç yapalım. Tamam. Kaydet. Arkadaşlar skor üç üç.
Bombayı kur ve patlat.
Crosshair'ı görüyorsunuz. Bayağı bir büyüdü. Dev gibi oldu Crosshair. Avuk'la bu tur. Ah be, alamadım Avuk'u. Buradan bakarlar mı acaba? Biri alt tünele geçmek istiyor olabilir. Vallahi yakaladım onu. Fena damage attık da kapıdan yedi hepsini. O biraz tatsız oldu. Bir de bomba attım.
Şu lastik oyununu patlatacağım be. Yakın boş. Şimdi oraya bir smoke kill'i mi geliyor yoksa? Vallahi yedi smoke ama ölmedi. Tamam, düşündüğüm oldu. Ben buradan B'ye gideyim bence. iki oldu. üç oldu Levu Baba. Ah be abi, nasıl geldi oradan? Crosshair bayağı bir büyüdü. Artık çığırından çıktı bu Crosshair. Abi bir şey diyeyim mi? Şu an bayağı bir challenge'ı harbi challenge'laştırdık yani. Bu normal bir şey değil şu an yaptığımız. Short'u güzel vurduk. Bu Crosshair'a rağmen Allah. Lan bütün tuşlara bastım. Kayıt devam ediyor mu? Yanlışlıkla tarayıcı açtım ya. Arkadaşlar görev değişikliğine gitmeden Crosshair'ın geldiği hale bakar mısınız?
Bombayı kur ve patlat.
Bu Crosshair'le mücadelede tutunmaya çalışıyoruz yani chat. Şuradan longa bir bomba hocam. Bu bomba kritik bir görev üstlenecek. Bir daha var mı? Bunlar hep iki kişi iki kişi geliyorlar ya. Ama bu sniper olabilir. Bakalım. Abi göremiyorum ki önümü. Görüş bayağı kısaldı görüş. Yaşıyor mu ya o? Şöyle yani hile yapmayalım ya. Şöyle yapacaktım da neyse. Hadi challenge'a devam.
Bomba kuruldu.
Short'u yakın mı alsam ben? Oğlum adam <laughs> adam gelmiş gözükmüyor. Orada mı ya o? Ya oradaydı da yani. Çok mu geri çekildi? Ne yaptı? Baskıyı vereyim mi? Devu baba. Arkadaşlar görev değişikliğindeyiz. on iki kill almışım, altı kere ölmüşüm. İnanılmaz.
Bomba bölgelerini koru.
Crosshair büyüdü. Artık ölmemem lazım. Abi <laughs> vallahi mid'e çıktık boş. Hepsi long'dan patır putur patlayacak şimdi. Oo, smoke var. Bu var ya, rampa geçmiş olabilir biri. Baba nasıl short var ya? Mid'den mi çıktı o? Crosshair'a bak be. Crosshair'da haşmet fışkırıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Şunlara bir smoke vereceğim ya. Çok özgüvenli bir şekilde long'u alıyorlar. Şuraya bir gelişine güzel bir bomba. Of! Oğlum killer alıyorum, hiçbir şey belli olmuyor chat. Mesafeden dolayı küçülüyorlar ya rakip karşımızda.
Bomba bölgelerini koru.
Mesafe arttıkça küçülüyor ya oyunda gözükene. Crosshair kapatıyor neredeyse. Bir adam boyu crosshair'ım oldu. Şurayı alırsam çok iyi olacak. Of. Benden de bir bomba lan. iki kill. Bomba da bir kill getirmiş. Çok lowladım onu. O kill'i almayayım mı şimdi? Yapma, alamadık. Kaç vurdum acaba adama? Long'a gitsem şimdi, az önce yine güzel kill topladık da bu round zor. Bir de çok bombalıyorlar. Mid'i alsam güzel olur. Aha mid atladı biri.
Ne yaptı ya bu hocam? Adam B'ye sızdı. Onu aldık da tünelden gelen varsa varmış. Vallahi varmış.
Zula kazandı.
Ya bir daha mı büyüteceğiz aga? Daha ne kadar büyütelim ya?
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar daha fazla Crosshair'ı büyütmeyeceğim. Son sınırları şeyde görelim istiyorum. Devasa Crosshair'la Zula oynadığım videosu çekeceğim. En son max boyutunu orada görelim, tamam mı chat? Leo Baba Longo kapattı abi. Longo giriş çıkış kapandı. Ama oradan bir sniper bakıyor olabilir ha. Ona şöyle bir prefire. Şöyle ah. Güzel denedim, güzel düşündüm ama öldük. Evet <laughs> arkadaşlar skor sekiz sekiz.
Bomba bölgelerini koru.
Yani nereye gidecek bu maçın sonu bilmiyorum. Bir de uzatma oynayacağız gibi duruyor yani. Kıran kırana geçiyor. Şu an tek avantajımız rakip e, dört kişiye düştü. Biz dört kişi oynuyoruz zaten maçın başından beri. Rakip de düştü. O yüzden bu denklemde şu an artıda olan biziz yani. Biz zaten hep dörttük. Adamlar eksilmiş oldu. Rakip zayıflamış oldu. B'yi mi verdik ya? Tamam. Levu Baba burayı da temizledi. Rodri Long'da fight diyor. Rodri'ye destek geliyor. Rodri dayan oğlum. Rodri dayan oğlum. Lan dur şunu açmayacağız dedik. Bravo beyler.
Gladio kazandı.
Lunatic çok kill aldı ya. yirmi sekiz vurmuş. M V P'liği zorluyorduk ama uzatmaya gitmezse zor.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, takımımı tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna bu şekilde devasa bir Crosshair'la gelmiş olduk. Eğer isterseniz bir sonraki videoda kill aldıkça dev Crosshair'dan küçülen versiyonunu yapabiliriz arkadaşlar. Yani bir sonraki demeyeyim de böyle bir videoda yapabiliriz. Bu videonun izlenmesine bağlı.
Gladio kazandı.
Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Maçı kazandın.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye man.